Hepinize merhaba. Bugün öğretmenim anneler günü için bir video göndermiş. Şimdi biz de bunu yapacağız. Ee, malzemelerimiz ma- makas, kağıt çizmek için kalem, kağıt ve böyle katlanmamış dört beş tane A dört kaldı. Ondan sonra böyle yumuşak yapışkanlı keçelerimiz var. Yine çizim fosforlu kalemlerimiz var çizim için. Ve yapıştırmak için iki tane yapıştırıcımız var.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. İlkem Su bugün E B A'dan öğretmeninin göndermiş olduğu annesi için kalpli güzel bir hediye paketi. Çok istedi yapalım diye. Biz de onunla beraber, ben de yardım edeceğim ona, yapmaya çalışacağız. Bakalım sizler de annelerinize bunu yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz kalp çizmek için fosforlu kalemi kullanmıştık. Şöyle gösterelim size nasıl yaptığımızı. Kağıdın en köşesine böyle fosforun yuvarlak yerlerini kullanarak böyle bunu kestik. Bu şablonumuz olacak bizim.
Şimdi kağıdımızı ikiye katlamamız gerekiyor ilk önce. Baba yardım ettim. Evet, önce. Hop. Sen katla. Ve ikiye katladık. Şimdi bunu dörde katlayacağız. Öyle. Evet. Şimdi
Şimdi şöyle katlanmış kağıtlar kullanacağız arkadaşlar. Açılır kapanır bir kalp olacağı için bu. Kalbimiz bu arkadaşlar. Böyle şimdi bunlardan sizler için kalp
bizim bir kalbimiz var. Ama tam
ters tarafını bak buraya koyacağız.
bu tarafı. Hı. Böyle koyup e,
Şimdi bunu kaydırmadan çiz.
şöyle bir kalp çizdik. Şimdi makasımızla kesiyoruz.
Ee, kalbimiz şu an bitti. Ee, e, içine ka- kalpler yapmıştık. Onları e, istediğiniz şeyi ya da duygularınızı yazıp annenize verebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.